Kan grubu sağlık üzerinde etkili mi? Hastalıklarla bir ilişkisi var mı? Uzmanlara göre bunun cevabı evet. Peki hangi kan grubundakiler neye dikkat etmeli? İşte ayrıntılar.
Kan grubunuz nedir diye ilk olarak sağlığınızı belirliyor mudur kan grubunuz?
B negatif. Bence belirlemiyordur ya.
Kan grubunuz nedir?
B R H pozitif.
Peki sizce kan grubumuz hastalıklara yatkınlığımızı belirliyor mudur?
Belirliyordur büyük ihtimalle.
Kan gruplarımız sağlığımız hakkında bize bilgi veriyor mu?
Veriyor. Bizlerin sahip olduğu kan gruplarına göre mide asiditemiz değişiyor.
Kan grubuna göre sindirim sisteminin işleyişi değişkenlik gösteriyor. Bu da sağlığı etkiliyor.
Örneğin sıfır kan grubunda mide asiditesi yüksektir. Proteinle rahatlıkla beslenebilir. Oysa ki A kan grubunda da mide asiditesi düşüktür. Midenin zor öğütebileceği öğün, e, yiyecekleri A kan grubu öğütemez.
Kan grubunuz nedir diye sorsam.
A R H pozitif.
Yemeklerden sonra yorgunluk ve halsizlik oluyor mu?
Kan grubumla alakalı olup olmadığını bilmiyorum ama. E, tabii ki mutlaka bir ağırlık basıyor insana.
Yanlış beslenme en çok A kan grubunda olanları etkiliyor. Eğer beslenmenize dikkat etmezseniz bakın hangi sağlık sorunları kapınızı çalabilir.
Yemeklerden sonra hazımsızlık, halsizlik, kendini yorgun hissetme gibi birçok şikayete sebep olabilir. Birçok bağırsak sorunları, kabızlık, fonksiyonel bağırsak hastalıkları gelişebilir. Proteinleri az tüketmeli, süt ve süt ürünlerini az tüketmeli, beyaz unu az tüketmeli ve daha çok bitkisel beslenmeli. Mümkünse de glutensiz beslenmeli.
Ya şu ara çok yorgunum zaten. Ee, Grubumdan dolayı olduğunu düşünmüyorum ya.
Kan grubunuzdan dolayı.
A- R H pozitif herkeste olan bir kan grubu.
Bilmiyordum, bu konuyu bilmiyordum ama yemeklerden sonra bazen e, sıkıntı yaşadığım oluyor tabii ki.
sıfır, B ve A B kan grubundakilerse hazımsızlık sorununu A grubundakiler kadar sık yaşamıyor.